Ali İmran otuz bir Kırık Meal. Kul Habibim de ki in küntüm eğer olduysanız tuhibbune sever kimi? Allah'e Allah'ı fettebi'u uyun kime ni bana yuhbib sevsin kimi küm sizi kim Allahu Allah ve yagfir ve mağfiret etsin örtsün kim için lekum sizin için neyi? Zünubeküm günahlarınızı vallahu ve Allah gafurun ziyade mağfiret edicidir. Rahimun son derece acıyıcıdır. Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı mağfiret etsin, bağışlasın ve Allah son derece bağışlayıcı, ziyade acıyıcıdır.